Kedi tırmığı hastalığı, Bartonella henselae adlı bir bakteri tarafından neden olan bir enfeksiyon hastalığıdır. Bu bakteri genellikle kedilerde bulunur ve kedilerin tırmalaması veya ısırması sonucunda insanlara bulaşabilir. Kedi tırmığı hastalığı genellikle çocukları ve bağışıklık sistemi zayıf olan kişileri etkiler. Kedi tırmığı hastalığının belirtileri genellikle enfeksiyon bölgesinde ortaya çıkar. Enfekte olan bölge genellikle tırmalama veya ısırma sonucu oluşan bir yara veya kabarıktır. Belirtiler arasında şunlar bulunabilir. Kızarıklık ve şişlik. Enfekte olan bölgede kızarıklık, şişlik ve hassasiyet oluşabilir. Lenf düğümlerinde şişme. Enfeksiyon genellikle lenf düğümlerine yakın olan bir bölgede oluştuğu için, enfekte olan kişilerde lenf düğümlerinde şişme görülebilir. Ateş. Bazı vakalarda ateş yükselmesi olabilir. Halsizlik ve baş ağrısı. Hastalar bazen halsizlik, yorgunluk ve baş ağrısı gibi genel belirtilerden de şikayet edebilir. Kedi tırmığı hastalığı genellikle hafif seyirli bir hastalıktır ve çoğu durumda kendiliğinden iyileşir. Ancak, bağışıklık sistemi zayıf olan kişilerde veya ciddi enfeksiyon durumunda, tedavi gerekebilir. Tedavi genellikle semptomatik destek ve bazen antibiyotiklerin kullanılmasıyla yapılır. Kedi tırmığı hastalığından korunmanın en iyi yolu, kedilerle oynarken veya onlara yakınken dikkatli olmaktır. Kedileri uygun şekilde tımar etmek, tırnaklarını kesmek ve tırmalama veya ısırma durumunda yarayı hemen temizlemek enfeksiyon riskini azaltabilir.